スタースタースタースター。お金稼ぐ俺らはスター。お金稼ぐ私はスター。スタースタースタースター。キラキラ私は。
Kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki Allah kucağında neden iki bebek var? Aslında ben de düşündüm, hani kucağında neden iki bebek var? Ee, çünkü size sürpriz olarak, evet ben doğum yaptım. Maşallah iki tane turp gibi kızım oldu. He, adları da bu küçük kızımız Ella. Yok, özür dilerim, Ella demişim. Alya. Bu da diğer küçük kızımız Arya. Alya ve Arya. Evet arkadaşlar, Arya ve Alya. Şimdi e, hayatım senden bir şey isteyebilir miyim? Şey bu arada arkadaşlar, ne kabayız ya. Burası kızların odası. İki tarzda oda yaptık arkadaşlar. Hani hangisine geçmek isterlerse büyüdüklerinde. Ha, hayatım. Şimdi senden ufak bir isteğim var. Evet. Sen gitsen evden. Niye? Pardon, ben niye evden gidiyorum acaba? Ee, şimdi hayatım, kızlar gelecek, biz kız kıza özel şeyler konuşacağız. Sen evden çıkar mısın? Ha diyorsun yine biz ayrı takılacağız, sen git. Aynen öyle demek karıcığım kocacığım. Tamam tamam ben çıkarım. Hadi gel seni aşağı kadar yolcu edeyim. Tamam hayatım. Hadi gidelim. Gel hayatım, yolcu edeyim sana. Ne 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 ne. Bizim şu karşı adada oturan komşular çok ses çıkarıyor ya. Görüşürüz hayatım. Bay bay. Bay bay hayatım. Ee, kızları bekleyeyim ben de var, ne yapayım? Sizi küçük yapacaklar sizi. Muah, muah. Aryacığım. Alyacığım. Ay. Kızlar ne zaman geliyor ya? Ben bir şunları arayayım, sinirim bozdular bunlar benim iyice. Gelin bakalım. Artık halası sayılıyorlar. Halalarınızı bir arayalım. Benim telefonum nerede? Evet buldum.
Alo kızlar, neredesiniz? Vallahi bir iki dakika oradayız. Tamam kızlar. Ben bekliyorum. Bu arada iki tane sürpriz de bekliyor. Tövbe tövbe. Bak yine şey olmasın he. Geçen de sürpriz var diye çağırdın, evleniyorum dedin. Umarım yine öyle bir sürprizdir. Korkmayın <laughs> öyle öyle. Korkuyorum, hadi bay bay. Hadi bay bay aşkım, öptüm öptüm. Ee, ben de tam az önceki izlediğim video gibi şu an telaşlandım. Ne yapsam? Yerleri süpüreyim. İzler gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. İşte güneş bütün evi süpürür. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin. Hem, arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Ee, yani bu bu videoyu izleyen Solin, Aliye ve Mona'ya söylüyorum. Bana yani buradaki Alyosha demeyin, Güneş deyin. Çünkü Alyosha şey e, ileriki zamanda gelecek işte. Neden Alyosha koyduğumu da anlatırım bir gün. O zaman devam edelim. Hmm, kızlar nerede kaldı ya? Bir saat oldu. Ay vallahi özür dilerim arkadaşlar. Bir saat oldu ya. Üf, üf. Neyse şunu yapayım. Benim makyaj malzemem yok. Kıyafetim de yok. Bu ne? Ha, hamilelik kıyafetim. Arkadaşlar ben aşırı zeki olduğum için bütün fırçalarıma boya sürdüm. Onlarla yapıyorum direkt. La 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 la. Aa, kim arıyor ya? Bir saattir. Alo. Güneş nerede kaldım? Bir saattir seni bekliyoruz burada. He, e, geliyorum. E, hadi sen kapat. Lan ben yemek yapmayı unuttum. Solin beni çiğ çiğ yiyecek. Çıkırt, hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk aşkım. Muah, muah. Muah, muah. Muah, muah. Hoş geldiniz. Şey şimdi e, Solin tutar mısınız kızlar? Ha ben anladım ben de. Ne oluyor ya?
Ee, e, şimdi söyleyince ben yemek yapmadım. Ya niye herkes başıma geliyor bu ya? Tamam tamam. İçeriden söyleyelim yine. Tamam ben hemen söylüyorum. Telefona virüs girdi. Evet. <laughs> Benim sakinlik yalnız. Şimdi kadar akşama kadar birlikteyiz. Evet. Evet o zaman ilk şey ben de O Ses Türkiye oynuyoruz. Salona geçelim. Evet tamam, sürprizimi gösterseydim. Hayır, O Ses Türkiye. Hadi başlıyoruz. Bak vallahi ben en sonum. Tamam ben ilk olurum. Sonra ben, sonra ben, sonra ben. O zaman durun şuradan şey açalım. Ben yedek telefonum. Hangi şarkıyı söyleyeceğim? Ne ne siz söyleyek ya. Şunu da kapat kızım. Kış ayındayız ama güneş var yani. Sıcak o kadar da soğuk değil. Ne bileyim soğuk olur falan diye düşündüm. Tamam. Hadi başla artık. Hadi kapatın gözleri. Bismillah. Her ayrıntım sayıklıyor sükunetin dilinden. Aşk yok olmak diyor biri. Yar ben yokum yok zaten. Ay aşk ruhum sayıklıyor sükunetin dilinden. Aşk yok olmak diyor biri. Yar ben yokum yok zaten. Evet kızlar, gözleri kapatın, sıra bende. Gözlerinin yeşilini özledim, olamaz olamaz. Sensiz yarim kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim sensiz bir dünyayı neyleyim. Gözlerimi kapadım çizdim seni kalbime açmam nafile isteme son nefesim. Ellerimde hala da sen yokken. Devamı yok. Hepsi gözlerini açar ve uuu, şak şak şak. Aşkım çok güzel, aferin sana. Evet Mono yanım, sıra sizde. Gözler kapansın. Ne söylesem? Aklıma gelmek. Aa, aklıma gelmiyor. Sen düşünmem lazım. Aşkın sonsuza kadar. Aa, aklıma şarkı geldi. Tamam. İzler gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden cidden.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Harika aşkım. Ee, Güneşciğim sıra sende. Ya ben söylemesem olmuyor mu ya? Kendi sesimi hiç beğenmiyorum da. Haydi haydi. Tamam. Dur saniye. Bir yol yürüdü evimizden. Yol büyüktü hepimizden. Sen hayır dur. Duymadınız değil mi? Hayır, hiçbir şey duymadık. Ben de duymadım. Vallahi ben de duymadım. Tamam. Arabanı sür soğuk aralıkta. Buz gibi sev beni yokuş aşağı müzik. Lastiklerin asfaltta kalamadım onlar gibi bir tarafta. At çöpe yaz yeniden başla. Devam yok arkadaşlar. Harika harika. Ha. Kızlar biz yemek yemedik. Bütün günümüzü şeyle harcadık, gece oldu. Tamam ben size bir şeyler getireyim. Pasta, kek, sushi isteyen. Sushi, kek, pasta. Bekle aşkım.
Kimsin nesin sen? Yok, kimsin nesin sen diyor. Tamam mı? Ayağıma bastı ya. Kimsin? Nesin sen? Nasıl bir hayvansın? Ama onu bilerek böyle
Evet.
Evet, gülme geldi zaten böyle oluyor ben.
Ay.
Bir kere de kızmam gerekiyor. Aaaa yaptım böyle, tamam mı?
Getirdim kızlar. Biraz iyi yan komşu manyak mı? Biraz. Oh doydum vallahi, şunu da yakayım. Kızlar bence şimdi yani size sürprizimi göstereyim, sonra da gidin, saat çok geç oldu. Evet. Bekleyin ben getireyim, tamam. Evet. Kızlar şimdi ayağa kalkın ve gözünüzü kapatın. Tabii ki. Gözleri kapatın. Hiçbir şeye bakmayın. Tamam kapadık. Açabilirsiniz. <gasps> Bunlar kim ya? Yiyeceğim yiyeceğim torun. Ne torunu ya? Oh aşklarım. Ya biraz güzel ben de benim ya. Bayağı öperler. Ee, bunlar kimin çocuğu? Kızlar benim çocuğum. Ya adları adları adları. Alya yok, Alya Arya. Ay, çok tatlılar. Kızlar da ben artık bebekleri alayım, onların uyku saati geldi. Şurada otursunlar. Hadi ben sizi yolcu edeyim. Bugün de çok güzeldi. Elinize ayağınıza sağlık. Şimdi ben buradan yolcu edeyim. Pek yürüyemiyorum. Hı. Görüşürüz kızlar. Siz zaten çıkışı biliyorsunuz. Kapıyı kapatın, ben kilitlerim sonra. Tamam. Bay bay aşkım. Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.